Uçağımı arayayım bari. Dedem uçağıma bak.
Kaç salyangozunuz oldu? Çok mu oldu? Dur bakalım.
Evet bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bakayım. Bir sürü salyangoz oldu.
8 tane var.
Evet.
8.
Hala arıyor bak. Zeynep yine bulmuş. Zeynep buldun mu?
Evet bulmuş bakalım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Sen Arda sen de mi buldun?
Bir tane daha buldum. Bu da 10. 10 tane oldu.
Evet çok oldu. Zeynep çok buldu değil mi? Evet Zeynep yine bulmuş. Getir buraya koy Zeynep.
Ne? Ne? Ben ama ben bulamıyorum.
Sen de aramalısın bak onlar arıyorlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kimler buldu şimdi? Hadi getirin bakalım bakalım kaç tane olmuş sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 yavru saklayan salyangozlar da var.